Merhaba, yedi Nisan iki bin yirmi üç saat sıfır dokuz otuzda Ay Akrep Burcu'na geçiş yapıyor. Günümüzde, önümüzdeki birkaç gün boyunca gizli gündemler tutkularınızı, e, uyandırabilir. Kapalı kapılar ardında olanlar ortaya çıkabilir. Duygularınızın tutkuya dönüşmesi mümkün. Geçmişle hesaplaşma, e, zamanıdır. E, bu hesaplaşmayı yaparken ki, e, kin gütmemeye dikkat edin. Duygusal olarak çok depresif olabilirsiniz. Bu alanda, e, öfkenizi kontrol etmek için kendinizi, e, yersiniz. Ay Akrep Burcu'ndan geçtiğinde Akrebin enerjilerinin, e, havada hissettiğiniz karanlık bir yanı, e, ö-, ö-, genellikle olur. Atmosfer karamsar, insanlar biraz daha ketum ve çok daha manipülatif olurlar. Perde arkasındaki entrikalar ve kıskançlıklar her an ortaya çıkabilir. Ayın Akrep Burcu'ndan geçişi sırasında uyardığı yoğun duyguların üstesinden gelmek çok zor olabilir. Bu etki, e, bir seferde sadece birkaç gün, e, sürse de, e, girdaba yakalanırsanız eğer çıkmanız daha, e, uzun sürecektir. Genellikle kendini geliştirmek ve kendi kendini analiz etmek için çok iyi bir zamandır. Sahip olduğunuz şeyi, e, almanıza, onu dönüştürmenize ve, e, iyileştirmenize izin verir. Saat sıfır dokuz elli dörtte Ay Plüton ile kare açı yapıyor. Etrafınızda saçma sapan işler dönüyor olabilir ve, e, her halükarda ne pahasına olursa olsun kendi çıkarları için yola çıkanlardan kaçınmalısınız. E, şüpheye düştüğünüzde geri çekilin ve bekleyin. E, bu transit etkisi birkaç yönden olabilir. Duygularınız sert bir ş-, biçimde start alabilir. Zaten duygusalsanız, e, ve başınızı, e, dertteyse, e, sizin için iyi olmayacak. Ani çıkışlar yapmanız çok mümkün gözüküyor. Duygusal güç mücadelesine girebilir. İstediğinizi, e, istediğiniz şeyleri yapmak zorunda bırakılıyormuş gibi, e, hissedebilirsiniz. Zararlı teknikler kullanarak karşılık verebilirsiniz. E, bu arada karşınızdaki kişiyi yok yere sinirlendirebilir ve, e, onun tepkisiyle karşılaşabilirsiniz. Yok, eğer kendinize karşı dürüst ve duygularınızı kabul eder bir tutumunuz varsa o zaman fazla zorlanmazsınız. Aksine kendi içinize dönüp neler istediğinize bir, e, bakabilirsiniz. Sizin için duygusal analiz zamanı olabilir. Saat on beş kırk dörtte Ay Satürn ile üçgen açı yapıyor. E, genel atmosferde ne istediğinizi, e, görmenizi, e, güvenli kılan belirli bir istikrar vardır. Başlatılan projeler istikrarlı olacaktır. Şimdi duygularınızı kontrol edebilir, hayata daha, e, akılcı ve, e, ölçülü bir yaklaşımla, e, bakabilirsiniz. Zorluklara daha rahat göğüs gerebilirsiniz. Çünkü, e, bu transit sabretme ve tahammül gösterebilme gücü verir. Aynı zamanda kimseye ihtiyaç, e, duymadan, e, tek başınıza bütün, e, işlerinizin üstesinden gelebilirsiniz. E, öyle bir olay olur ki Haddinizi aştığınızı ve, eee, dizginleri çekmeniz gerektiğini utanarak anlayıverirsiniz. Eee, bu yönleri ile sınırları hatırlatıcı da bir etkidir. Eee, eğer, eee, çok önemli bir probleminiz varsa bu saatlerde saygı duyduğunuz, sizden olgun birine başvurursanız, eee, s-, bu kişi size pratik bir yol önerecektir. Eee, saat yirmi kırk birde, eee, Venüs Neptün ile altmışlık açı yapıyor. Venüs, e, Neptün altmışlık transiti şehvetli ve sevecen yönünüzü, e, harekete geçirir. Tutkulu romantik karşılaşmalar için iyi bir zaman. Artan manyetik çekiciliğiniz hassas ve şefkatli bir, e, kişiyi, e, muhtemelen gerçek bir ruh eşi veya, e, ruhsal partneri çekeceğinden, e, bu aynı zamanda flört etmek için de iyi bir zamandır. Yine evinizi dekore etmek veya hayatınıza lüks katmak için, e, kıyafet, kozmetik, mücevher gibi şeyleri satın almak, e, için de iyi bir zaman olacaktır. Neptün, e, görüntüleri, filmleri ve ekranları yönetir. E, bunlar romantik anları paylaşmanın iyi yollarıdır. Özgüveniniz düşükse, e, aynanın veya web kamerasının önüne gö-, e, önünde gösteriş yapmak için de harika bir zaman. E, bir film izlemekten, hayır kurumlarına aracı, e, kurumları aracılığıyla başkalarına hizmet etmekten veya hayatınızı zenginleştirmekten keyif alırsınız. Bencil olmayan ve şefkatli doğanız, e, benlik kay-, e, saygınızı artıracak ve başkaları için gerçek bir fark yaratacaktır. Sezginiz yükselecek, rüyalar ve vizyonlar yoluyla değerli içgörüler kazanabilirsiniz. Saat yirmi elli birde, e, Ay, Nep-, Ay Merkür ile, e, karşıt açı yapıyor olacak. E, bugün söylenenler ve hissedilenler eskisi gibi olmayabilir. O yüzden iç dünyanıza dikkat edin. Niyetleriniz ve gerçeklerin birbirinden farklı olduğunu görmek sizi gerebilir. İmzaladığınız şeylere dikkat etmenize fayda var. Duygularınızla mantığınız arasında mücadele olabilir. Sudan sebepleri bahane ederek ilişkinizde sorun yaratabilirsiniz. Ee, dışarıdan biriyle duygusal durumunuz konusunda önemli bir konuşma yapabilirsiniz. Bu durumda duygularınız hakkında, e, başkalarının görüşlerini öğrenmek, açık, net ve mantıksal tartışma yapmak, e, gerekebilir. Ancak bunu hazmetmek zor olabileceğinden, e, büyüklü küçüklü problemlere hazır olun. Saat yirmi bir kırkta Ay Mars ile üçgen açı yapıyor. Bugünün genelinde, e, güç ve, e, enerji hissedilebilir. Güçlü bir, e, kahvaltı ve öğle yemeği sizi zinde tutacaktır. Özellikle hız kazandığınızı görmek istediğiniz aşamalar üzerinde çalışmak ve ilerlemek için bu enerjiyi kullanabilirsiniz. Bugün E, atacağınız adım sizi bitiş çizgisine kadar taşıyacaktır. Her zamankinden daha fazla güven ve cesaret duyabilirsiniz. Kapasitenizde var olan özellikleri rahatlıkla ortaya koyup uygulayabileceğiniz bir zaman. Sizin e, gayretiniz olmasa bile e, yapmak istediğiniz şeylere adeta kendiliğinden e, oluşuverdiğini görürsünüz. Neyin nasıl, ne zaman yapılması gerektiğini çok iyi saptayabilir. Kendi kaynaklarınızla dış olanakları birleştirerek başarılı şeylere imza atabilirsiniz. E, hemen fiile geçmeye hazır bir telaş hissedebilirsiniz. E, konuşmalarınızda harekete geçirebilecek tarzda olacaktır. Bu transitte e, bir projeyi başlatabilirsiniz. Ancak e, bu etkinin sadece birkaç günlük olduğunu da unutmamalısınız. E, uzun bir çalışma gerektirecek e, işe gir, giriyorsanız eğer bunu dikkate almalı ve sonrası için istekli olup olmadığınızı iyi tahlil etmelisiniz diyorum ve size İsrail'den sevgiler gönderiyorum. Hoşça kalın.